Bir damla suyun bedeli. KÜTAHYALI MUSTAFA. Çanakkale Savaşları'nın 8,5 ay süren en kanlı çarpışmaların yaşandığı ve yüz binlerce insanın ölümüne sebep olan Kara Savaşları bölümünde her iki taraf arasında akla hayale gelmedik ilginç olaylar yaşanmıştır. Böyle ilginç olayların meydana gelmiş olması iki taraf arasındaki buzları eritmiş, öldürücü, yakıcı bir düşmanlığın yerini şefkat ve merhametin aldığı görülmüştür. Anzak Kolordusu 25 Nisan 1915 tarihinden itibaren hedefine ulaşmak için günlerce taarruzlarda bulundu. Kanlı Sırt'ı ele geçirdiler. Oralarda tutunmak için siper kazdılar. Fakat aradan aylar geçmesine rağmen bir türlü hedeflerine ulaşamadılar. Halbuki zırhlı topçuların desteğinde çıkan bir ordunun karşısında imkanlar bakımından zayıf bir ordu daha fazla dayanamaz inancını taşıyorlardı. Günler geçtikçe fikirlerinde yanıldıklarını anladılar. Düşman olarak gördükleri Türklerin hiç de siperlerini terk etmeye niyetleri yoktu. Binlerce top mermisi Türk askerinin üzerine düşüyor. Kolu, bacağı veya vücudundan bir parça kopuyor, canını veriyor, yine de siperlerini terk etmiyorlardı. Onları bu derece ölmeye, her şeyini feda etmeye teşvik eden şey ne olabilirdi? Anzaklılar hem savaşıyor hem de Türk'ün kırılmaz azmini konuşuyorlardı. Günlerce bu acımasız savaş devam etti. Anzaklar kendi arkadaşlarının yanı başında öldüğünü görüyor, onun bir süre sonra bozulan cesedi üzerinde dolaşıyor, onunla yan yana olmak zorunda kalıyorlardı. Bu durum onlara son derece ürküntü veriyordu. Böyle berbat bir durum içinde bulunmak ve kıtalar ötesi bir yerde ölmek, hem de bir hiç uğruna. Akla geldikçe moraller bozuluyordu. Hedeflerinin dörtte birine ulaştıkları söylenemezdi. Her gün binlerce yaralı ve ölü haberleri geliyor, sıranın kendisine gelmesinden korkuyorlardı.
Ölümün bu ürkütücü ve soğuk yüzü onları geldiklerine pişman ediyordu. Siperlerden başlarını çıkarmamak için aynalı tüfekler kullanıyorlardı. Bu şekilde yaz mevsiminin en sıcak olduğu günlere ulaşıldı. Şimdi sıcağın tesiriyle susuzluk, günlerce toplanmayan ceset kokuları sınırları zorluyordu. Birçoğu dizanteri gibi hastalıklara müptela oluyor, günden güne azaldıklarına şahit oluyorlardı. Onlara büyükçe yeşil yeşil sinekler musallat olmuş. Milyonlarca sinek uçak gürültüsü gibi başuçlarında kanat çırpıyorlardı. Bitlerin saldırısına uğramışlar. Gündüz Türkler, gece bitler. Her şeyimiz alt üst oldu diyorlardı. Hele gecenin sessizliğinde bir yaprak hışırtısı, bir yaban hayvanının ayak sesi veya en ufak bir çıtırtı onların kaçmalarına neden oluyordu. Bu atmosfer içinde Türklerin taarruzları gece baskınları şeklinde oluyor, düşmana bir hayli zayiat verdiriyorlardı. Bu taarruzlar esnasında 15. Alay 9. Bölük erlerinden Kütahyalı Mustafa, gece baskınlarının birinde yaralanmış, bayılmıştı. Arkadaşları onu şehit oldu zannederek geri çekildiler. Mustafa kendine gelince görünmeyecek bir yere gizlendi ama yarası bayağı ağırdı. 2 gün hiç yerinden kıpırdayamadı. 3. günün sonunda matarasındaki su bitmiş, sıcak ve susuzluk onu iyice halsiz ve bitkin düşürmüştü. Kanaması dinmişti ama çok bitkindi. Takati tükenmişti. Son anlarının geldiğini düşünüyordu. Dudaklarının kuruduğunu ve çatladığını hissediyordu. Kendinden geçti. Bayılmıştı. Böyle bir durumda Kütahyalı Mustafa dudaklarına değen birkaç damla su ile uyandı.
Gözlerini açtı, başucunda bir asker. Matarasından su içiriyordu. Fakat bu asker yabancıydı. Bir Anzak askeriydi. Söylediklerinden de bir şey anlamamıştı. Biraz sonra kendisine su içirerek hayata döndüren Anzak askeri kaybolmuştu. Düşman ama nitekim o da bir insan diye düşündü. Ertesi gün ateşkes ilan edilmiş. Herkes ölü ve yaralılarını topluyordu. Mustafa'yı da aldılar. Tedavi maksadıyla Kocadere'deki sargı yerine getirdiler. Tedavi gördü. Günler geçti, Mustafa iyileşti. Tekrar birliğine, arkadaşlarının yanına döndü. Her nedense kendisine su veren Anzak askeri hiç aklından çıkmıyordu. Yine bir gün karşılıklı siperler arasında süngü hücumuna kalkışıldığı sırada bir Anzak askerinin yaralı düştüğünü gördü. Bu askeri daha önceden bir yerde gördüğünü hatırladı. Onu tanımıştı. Kendisini yaralı iken bir damla su ile hayata döndüren askerdi. Süngü hücumu sona ermiş, herkes siperlerine çekilmişti. Ama o yaralı Anzak askeri hala iki siperin ortasında yatıyordu. Sıcak bir gün ve gece üstünden geçti. Yaralı asker hala aynı yerde duruyor, kıpırdanıyor. Canlı olduğunu gösteriyordu. Kütahyalı kahraman Mustafa daha fazla dayanamadı. Arkadaşlarına beni koruyun dedi. Bir okun yaydan fırladığı gibi siperden çıktı, o yaralıya doğru koştu. Anzak siperlerinden de olay görülmüş fakat maksat anlaşılamamıştı. Mustafa Çavuş çevik bir hareketle yaralı askeri kucakladı. Arkadaşlarının bulunduğu siperin önüne bıraktı. Yine aynı hızla gerisin geriye kendi siperlerine doğru koştu. Fakat arkasından sıkılan sayısız kurşunlara hedef oldu. Siperine ulaşamadan Mustafa şehit düştü. Anadolu insanının bütün güzel özelliklerini üzerinde toplayan eşsiz kahraman Kütahyalı Mustafa, inancının vermiş olduğu şefkat ve merhametinden dolayı bir damla suyun bedelini canıyla ödemişti. Bizim ecdadımız asla barbar olmadı.
Kimseye kötülük etmeyi aklından bile geçirmedi. Fakat mahsulünden karnını doyurduğu toprak elinden alınacak, namusu çiğnenecekti. Bayrağı değiştirilecekti. O buna sessiz kalamazdı. Vatanını müdafaa için Çanakkale'ye gelmişti. Yaralandı, bir Anzak askeri ona su vererek merhamet etti. Bu karşılıksız kalamazdı. Kader bir gün o Anzak askerini karşısına çıkardı. Mustafa Çavuş hiçbir şeyden korkmadan ona insanlık vazifesini yerine getirdi. Getirdi ama bedeli bir can olmuştu. Ne mutlu her durumda güzelliğini ve insanlığını kaybetmeyen şehit ecdadımıza. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah.